Sevgili futbol severler, programımıza hoş geldiniz. Bugün UEFA Şampiyonlar Ligi kura çekilişi yapıldı ve Şamil'le beraber bugün bunu değerlendireceğiz. Şamil hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? Ne var ne yok?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi, vallahi bakalım bugün neler olacak göreceğiz.
Evet, bugün UEFA Şampiyonlar Ligi kurası çekildi ve gruplar belli oldu. İstersen başlayalım, konuşalım gruplar üzerinde. Galatasaray'ı neler bekliyor ve bu yıl nasıl bir Şampiyonlar Ligi izleyeceğiz?
Kişi yorumcuları dinledim. Birçok taraftarı dinledim. Yeni taraftar olarak bak, bugün taraftar olarak bakmayacağım.
Hı hı.
Bugün Galatasaray analiz ettiğimde bugünün performansına göre analiz etmem gerekiyor. Hani şöyle olursa böyle olur, böyle olursa şöyle olur gibi girmeyeceğim. Direkt gerçekçi konuşmak istiyorum. Ki yani kim olursa olsun, hani bugün Fenerbahçe'de olsa, Trabzon'da olsa veya Beşiktaş'ta olsa, Galatasaray'da olsa gerçekçi konuşmak gerekiyor ki çok fazla uçup kaçmayalım. Yani benim şahsi görüşüm Galatasaray bugünkü Molde, dünkü Molde performansına göre oynarsa grupları, ki öyle umut etmiyorum, daha iyisi olabilir umarım. Yoksa yani dördüncü bitirir. Çok net söylüyorum.
Evet,
Kopenhag Molde'nin 5 katı iyi takımı. Daha dinamizmi, daha güçlü olan. Geçen sene zaten Trabzonspor'a karşı izlemiştik. Yani tamamen bir takım oynuyor.
evet,
Yani Molde'nin 2-3 katı daha iyi bir takım. Zaten Bayern Münih'in görüyorum mesela yorumcular falan Bayern Münih formda değilmiş gibi yorumlar <laughs> okudum. Yani Bayern Münih yani içeride dışarıda bugün gitse Barcelona'ya 2-3 atsa şaşırır mısın bilmiyorum yani. Gibi yenemeyeceği takım yok. Yani bir tek şu an City yenemeyeceği tek takım yani. O da belli bir oranda Manchester City var. O gerçi Harry Kane'i aldılar. Artık bir gerçek bir forvetleri var.
evet.
Manchester United her zaman bir dünya devidir. Yani lige de fena başlamadılar. Yani 70-80-100 milyonluk oyuncu transfer edebilen takımlar.
Yine
Manchester United da çok güçlü bir takım bence. Ben ligde bu sene kendi kendine ilk dördü garanti olacağını düşünüyorum ve Ten Hag'ın çok iyi bir tekniktir olduğunu düşünüyorum. Ve Kopenhag her zamanki gibi tam bir takım oyunu. Yani Molde'nin daha takım olduğunu düşünüyorum ve daha fiziksel olarak daha iyiler, daha iyi oyuncular var. Yani Galatasaray'ın çok iyi ihtimalde 3 puan, orta ihtimalde 1 puan, kötü ihtimalde 0 puanla bitirebileceğini düşünüyorum bu grubu. Ama dediğim gibi sadece dünkü performansına göre söylüyorum. Galatasaray performansını yükseltir, dinamizmini yükseltirse daha iyi yerlere UEFA Kupası'nı zorlayabileceğini düşünüyorum.
bu gruptan ikinci olarak çıkması bile çok iyi. Umarız birinci olarak çıkar. Ama temennilerin ötesinde bir de ortada olan durum var yani senin de söylediğin gibi. Galatasaray'ın acilen eksik bölgelerine transfer yapması lazım. Yoksa bak şimdi Galatasaray geçen yıl çok iyiydi. Transferlerin yanı sıra haftada bir maç yaptı. Ama bu yıl iki maç yapacaksın. Hem Süper Lig'de hem Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceksin.
Yani Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde her maçta 130-140 kilometre koşu oranına çıkmasa yani Kopenhag'da dağıtır, Manchester United'da dağıtır, Bayern'de içeride dışarıda 5 yersin.
Yani, Ha.
Bunda bu takımlar böyledir yani. Bayern Münih millet diyor ki Bayern Münih son maçı içeride bizim içeride olsun ki Bayern Münih bize maçı bırakır. Ya Bayern Münih 6'da 5 yapsın. Son maçına gene 5 atmaya çıkar. Bayern Münih mentalitesi budur yani. Sen şu an biz ne Bayern'le ne Dortmund'la ne Leipzig'le oralarınla oynayabilecek takımlar değil. Hiçbir takım, hiçbir Türkiye takımı. Bizim şu anda dün geçen bahsettiğim bizim yani belki kafa kafa oynayabileceğim bir takım varsa o da Eintracht Frankfurt, Borussia Mönchengladbach. Bunlar bile çok güçlü takımlar. Yani biz oraların seviyesi takım zaten yani Galatasaray'ın dördüncü torbadan girmesinin sebebi bu. Güçlü takım değiliz yani ve biz grup Şampiyonlar Ligi'nde elemelerinde, playoff'larında biz A baba takımları geçmedik ki. Atıyorum bir mesela bir PSV'yi geçebilmiş olsan veya bir Lens'i geçebilmiş olsan, bir atıyorum bir Sporting Lisbon'u geçmiş olsan tamam diyeceğim o zaman bir şeyler var ama ya zaten 20 milyonluk 25 milyonluk takımları geçtik geldik. Yani Kopenhag geçen sene de Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Her sene Şampiyonlar Ligi'nde olan bir takımdan bahsediyoruz yani.
Ya ben bugün böyle birkaç tane arkadaşımla konuştum da. Arkadaşlarım Galatasaraylı. Ya biz Kopenhag'ı şöyle yeneriz. İçeride şunu yaparız, dışarıda bunu yaparız. Ya yap da. Ama Manchester United'la şey var. Bayern Münih var. Bunlar ne yapacaksın? Ki Kopenhag'ı yeneceğin garantisi yok bak. Ben Molde maçlarını izlediğim için Galatasaray'ı söylüyorum. Tabii ki bugün üzerinde konuşuyoruz. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Yani dün Okan Hoca da söyledi. 2 gün önce özür diliyorum. Okan Hoca da söyledi. Galatasaray yöneticileri de hala transfer yapılacağını söylüyor. Ne kadar iyi transfer yapabiliyorlarsa yapsınlar. Ben topu şişireyim ileride Icardi halleder olayı yok, yapamaz. Şampiyonlar Ligi'nde bu sökmez.
Katılıyorum evet. Yani %100 yani onların yani ismini bilmediğiniz defans oyuncularına karşı oynamak var. Bir de Bayern Münih'te bizim eski Fenerbahçe'nin oyuncusu var biliyorsun. Kim Min-jae. Yani Kim Min-jae gibi, Upamecano gibi, Varane gibi oyuncular. Adam Varane'ın 5 tane Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var. Yani sen bunlara karşı yani diyorlar millet diyor ki kötü günde denk gelirsek. Ya kötü günde nasıl denk gelmek istiyorsun? En kötü günde bile Manchester United sana 3 atabilir yani. Yani biz Manchester United'ı kötü görüyoruz çünkü adamlar Premier Lig'de Manchester City'le, Arsenal'le, Liverpool'la oynuyorlar. Yani bizimle oynamıyorlar ki. Fenerbahçe'yle, Beşiktaş'la oynamıyorlar ki. Yani yani
Heh.
İşte fark bu. Biz farkı onların ligindeki kategoriye göre değerlendiriyoruz. Ama her zaman şu gerçektir ki Avrupa'nın ligi bizim ligimizden kalitelidir. Biz ondan dolayı bugün playoff'larda ve playoff'lar ve elemeler oynayarak daha gruplara bu şekilde kalıyoruz.
%100 katılıyorum yani. Biz zor.
Yani abi Premier Lig'in 4 tane takımı Şampiyonlar Ligi'nde. Bak 4 takımı Şampiyonlar Ligi'nde. Bizim bir tane. O da elemeler oynayarak geldi. Avrupa Ligi'ne bir tane şey göndermedik. Takım gönderemedik yani. Bu. Aradaki işte kalite bu.
Yani çok
Umarız Galatasaray başarılı olur. Devam eder.
yani bakalım ya çok uzun bir zaman değil. Yarın da Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın grupları belli olacak. Yani onlar için aynı şeyi söyleyeceğim. Yani biz zannediyoruz ki böyle çeyrek finaller, yarı finaller havada uçuşuyor.
Evet.
Ama biz her sene Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor olsak bu sene bir şekilde hani şansımız kötü gitti, çeyrek final çıktık, hadi finali görelim desen anlayacağım. Ya ama yani bizde öyle durumlar yok ki.
Umarız Türkiye'deki futbolda gelişir. Daha iyi futbolcular gelir. Daha kaliteli futbolcular gelir. Galatasaray'a UEFA Şampiyonlar Ligi'nde başarılar dileriz. Temsilcimiz Galatasaray'a da UEFA Şampiyonlar Ligi'nde başarılar dileriz. Evet Şamil, başka söylemek istediğin yoksa yavaş yavaş programımızı kapatalım.
Teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izleyenler için de lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi, abone olmanızı unutmayın.
Evet, gerçekten bu videoları sizler için yapıyoruz ve kaliteli içerikler üretmeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.